Ben Mehmet Şakak, Şanlıurfa doğumluyum. Bu işe bin dokuz yüz seksen üçten beri yapıyorum. Ankara'da yetiştim. Ankara Camusoğlu baklavaları, Güllüoğlu lokantası, Gürbüz lokantası, Urfalı Hacı Mehmet. Lokanta kısım amirliğimi Sakarya'da yaptım. Efendime söyleyeyim, bu mesleğin her dalında uzmanlaştım. Şanlıurfa'da Gökçin, Çulcuoğlu, Kilim Pastanenin baklavacılığını yaptım. Şu anda esnafımın teveccühüyle göreve talibim. Bana, bana oy veren vermeyen bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim demokratik haklarını kullandıkları için. Bizim için Urfa bir gastronomi şehridir. Biz insanlarımıza insanlık katmak için ahilik sanatına daha iyi ehenk katmak için mihenk taşı olmaya geldik. Biz esnafımızla, belediyelerimizden, odalar birliğimizden ve bütün sosyal kurumlarımızdan beraber biz hep aynı Urfa için ne yapabiliriz? Aynı Urfa'ya ne kazandırabiliriz? Urfa'nın gelen misafirleri, Urfa turizm şehridir, gastronomi şehridir. Bizim Urfa'nın girişinde, çıkışında Urfa'nın tanıtımı için belediyelerden destek bekliyoruz. Bunun için biz belediyeci, belediye, Büyükşehir Belediye Başkanımızı, bütün ilçeler bazında belediye başkanlarımıza görüşlerine ve çalışmalar hazırlayarak birbirimize, birbirimizi tamamlamak istiyoruz. Bundan dolayı bütün Şanlıurfa lokantacılar, tatlıcılar, köfteciler, e, yapılan seçim kurultayına hepsine geldikleri için tekrar teşekkür ediyorum. Bundan dolayı biz artık onların emir, emirlerindeniz. Bundan dolayı biz her şeyle Urfa için çalışacağız. Esnafımız için çalışacağız. Ahilik sanatı için çalışacağız. Ve bizim bin dokuz yüz yirmi sekizde keme kebabı gelip Urfa'da yiyen tüm eski insanlarımız, yöresel insanlarımız gelip burada lokantacının kalitesini, tatlıcının kalitesini burada misafirlerimize sunmaya çalışacağız. Biz oda olarak genel kültür düzeyi, altyapıdan gelen sanatkarlarımıza hepsine kendi odamız adına teşekkür ederiz ve bu insanların kıymetini bilip bu insanları olduğu yere, olduğu hak ettiği e, mevkiye getirmeyi düşünüyoruz. Çünkü biz hep birlikte Urfa'yız. Şanlıurfa'yız. Halil, Halil Rahman Gölü'nün bazı kendini bilmez esnaflarının e, efendime söyleyeyim Bundan dolayı kötü izlenim bırakan esnafa karşıyız biz. Kesinlikle ve kesinlikle Urfa adına her şey türlü en güzel şeyleri yapmaya muktediriz. Bundan dolayı bizim yönetim kurulumuz, herkes bu işin altyapısından, lokantacısı da olsun, tatlıcısı da olsun, altyapısından gelen insanlardır. Biz bundan dolayı e, bütün arkadaşlarıma, esnafıma teşekkür ederim. Biz esnafımızın yirmi dört saat emrindeyiz. Bizim belediyelerden ricamız fırsat eşitliği bir tutulsun, herkes kayıt altına alınsın. Merdiven altı işletmelere izin verilmesin. Bu konuda bize düşen bütün ne gerekiyorsa yapacağız. Bütün Şanlıurfa halkına, bütün belediyelerime, Şefik Bakay Başkanıma teşekkür ederim. Biz e, Sayın e, Federasyon Başkanımızdan iç içe bu, bu, bu konuda biz kesinlikle birlikte çalışacağız ve başarılı olmaya çalışacağız. Biz başarı için geldik. Bizim amacımız üzüm yemek, bağcıyı dövmek değildir. Biz bu sanatı ara eleman temin etmek istiyoruz. Ara elemanı temin etmek için bizim milli eğitimden çalışmamız lazım. Bizim turizm okullarından çalışmamız lazım. Bu konuda biz bizim Urfa valimizden destek bekliyoruz. Çünkü bizde ara eleman yetişmiyor. Esnafımız işsizlik var diyor. Biz esnafımız bulaşıkçı arıyor. Bulaşıkçı yüz lira yirmiye verdiği halde bulaşıkçı bu görünemiyor. Çünkü adam lise mezunu. Lise mezunu olduktan sonra adam ucuz paraya çalışamıyor ister haklı olarak. Ama bizde de bir çırağa yani bir asgari ücret verilmez ki. Bizim zamanımızda, bizim çalıştığımız yıllarda biz ilkokulu bitirdikten sonra çıraklık eğitimine giderdik. Dezgahtan geçerdik. Ahilik, e, ustalık bölümüne biz ustalarımıza saygı duyardık. Ondan dolayı usta olduktan sonra hakkımızı alırdık. E şimdi sen usta olmayan bir insana usta övmeye verirsen o işletme batar. Bundan dolayı biz kesinlikle ve kesinlikle lokantacılık, tatlıcılık, köftecilik adına kesinlikle biz hepimiz beraber çalışmalıyız. Şimdiden mülki amirimize, sayın belediye başkanlarımıza teşekkür ederim. Şefik Bakay başkanımıza teşekkür ederim. Seçim güzeldi. Bizim denetleme kurulu başkanı arkadaşımız Eyüp Sabri kardeşimizden girdik. Seçimi güzel bir, adaletli bir şekilde yaptık. Efendime söyleyeyim, zaten seçim sonucu belliydi. E biz de kendisine teşekkür ederiz. Gelen esnafımıza demokratik hakkını kullandığı için teşekkür ederiz. Benim amcamdan gelen bir mirastı. Ben e, amcam bu işi yapıyordu. Biz Ankara'da, e, biz Urfa'da yetiş, çalıştık. Ondan sonra Ankara'da, Ankara'da Anteplerin yanında yetiştim ben. Ve ben o insanların e, Esnaf ahlakına hayranım. Çünkü insanlar kesinlikle birbirini koruyorlar. Ben şimdi biraz önce bir esnafım buradaydı. Adam diyor ya üç lira, ya kardeşim sen üç lira değil beş lira ver temiz yap. Yani ayıptır. Herkes, herkes kira ediyor, herkes vergi veriyor. Yani sen gelmişsin kaçak burada karşımda açmışsın, ucuz veriyorsun, üçkağıtçılık yapıyorsun. Hayır arkadaşım, temiz ver, kaliteli sun. Misafirinse bedava ver. Misafirin değilse hakkını al. Adama fazla da isteme adamdan. Yazık günah yani bu memleketimiz, bu mesleğimizi ayağa düşürmesinler. Bu bir üniversite ortamında bir meslektir. Yani öyle bir düşük bir meslek değil yani. Şimdi bizim hedefimiz belli. Biz önce gastronomi şehriyiz. Bu konuda biz kendi odamız, esnafımız, kaliteli esnafımız, yetişmiş yılların üç göbekten yetişmiş esnaf oda, oda şey, ustalarımız var. Bu insanların tecrübesini alarak bütün esnafımıza, esnafımızın alt katına yayarak burada başarılı olmak istiyoruz. Çünkü bizim başarıdan başka bir şansımız yok. Birbirimize yumrukta el uzatarak, yumruk sıkarak olmaz. El uzatarak tokalaşılır. Biz ondan dolayı ilk önce kendi üst e, mevkideki birlik başkanımız, belediye başkanlarımız, mülki amirimiz, sayın valimiz, biz el birliği yaparak bunu çözümlemeye çalışıyoruz. Bundan dolayı da inşallah başarılı oluruz. Biz Allah Allah için bu işe ben gönül verdiğim için sadece benim mesleğime say- duyduğum saygıdan dolayı yapıyorum ben bu işi. Eğer başarılı olamazsam genç bir arkadaşıma bırakırım. Kesin ve net. Ama başarılı olursam da bir genç arkadaşım yetişene için arkadaşlarıma hizmet etmek istiyorum.